Bir iki dakika bekleyelim, başlayalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şu an birinci koşu başlayacak. on üç elli üç gösteriyor şu an saatimiz. Saatler. Ee, hemen şöyle bakıyoruz. Atlar zaten pulvara çıkmıştır. Hemen bakıyoruzdur. Evet, birinci koşu başlıyor şimdi. Ben ikinci altılıyı vereceğim. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, ben ikinci altılıyı vereceğim. Birinci koşu başlamak üzere. Bilginiz olsun. iki Eylül iki bin yirmi dört saatlerimiz şu an on üç elli üç gösteriyor. Hemen dördüncü koşuyla başlayacağım ikinci altılıya. İkinci altılı gerçekten çok güzel bir ikramiye vereceğini düşünüyorum ben. Ee, bir bomba tekim var. Onunla paylaşacağım sizinle. Şimdi ilk koyakla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu ilk koşuya baktığımda ben e, dördüncü koşu handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kuma baktığımda şimdi bu grupta yani o kadar şanslı at var ki bunlardan biri üç numara rütbesiz altmış bir kiloyla koşuyor. Hiç tutulmamış. Ha, ben şunu söyleyeyim. Ben buraya beş at vereceğim ama ben burayı kapama taraftarıyım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu beş atlardan biri e, üç numara rütbesiz, dört numara Link Energy, altı numara Prenses Delaga, beş numara e, Tirol Hope ve on, on iki numara Angel Gues elli bir buçuk kiloyla koşuyor. Ama ben burada kapama taraftarıyım arkadaşlar. Ben bir gün çünkü tevziye bir oyun bekliyorum. Onu öncelikle söyleyeyim çünkü çok büyük bir tane bombam var tekim. Eğer gelirse zaten e, çok kötü altılı başka yerlere gidebilir. Bu arada e, video bittikten sonra yeni gelen olursa videoyu geriye sardırıp e, verdiğim atları aynı şekilde alabilir. Geldik beşinci koşuya. Satış iki üç yaş Araplar bin dört yüz metre çim yarışı. Arkadaşlar bu koşu dört beş tamam, kazanması normal sonuç olur. Fakat burada on üç numara altıncı Emel yüzde on dört A G P almış. Yani şöyle söyleyeyim. iki numara Şükrü Bek de yüzde on A G P almış. Bu ne demektir? otuz, elli dört, altmış dört, altmış dokuz, yetmiş dokuz. yüzde yetmiş dokuz bu atların kazanması gerekir diyor. Yani yarış severin söylediğini söylüyorum. iki, dört, beş e, ve on üç numara. Yani buranın yüzde seksen beşi kazanır diyor. Şimdi ben bunları çıkartıyorum. Ney onlar? iki, dört, beş, on üç. iki, dört, beş, on üç. Ben ayrıyetten ne çıkartmışım? üç numarayı çıkartmışım. Yeşilovalı, takibimde olan at.
altı numara Güldane'yi çıkartmışım. Son olarak da on numara Baba Çakmağı çıkartmışım. Çok düşük A G F almış. Şimdi bu atlar geldiği zaman e, ne olur? Koşu bambaşka bir ikramiye gider. Geldik üçüncü üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çimde. E, şöyle baktığımızda sekiz numara Selis burada ön plana çıkmış. üç sekiz yeterli mi? Yeterli. Rakip olarak bir, beş ve altı diyorum arkadaşlar ben. Dördüncü ayak sabaha kadar kısa vade altı dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre için burası sabaha kadar bir iki üç arasında geçer arkadaşlar. Şimdi geldik bomba tekime. Handikap on altı. dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kum ve dişi bir taylarda arkadaşlar. Hiç kimsenin beklemediği Ganyan'ı ne çıkacak çok merak ediyorum. Bu at benim bekleneni verememiş olsa da böyle bir handikap koşuda benim e, bomba bankomu bekleyeceğim. Aleykümselam. Yağmur Toplar, Hasan e, Cabzade merhaba. Arkadaşlar ben burada Berca torunu altı numarayı bank olarak öneriyorum. Benim bankomdur. Bakıyorum şuradan sıralamaya. Bursa ikinci altılı beşinci ayak. Berca torunu. Sonuncu at arkadaşlar. Gördünüz. Ben tek tutuyorum bu atı. Gelirse milletin canını çok kötü yakar. Sonuncu at bak gördünüz. Son ayak e, sıralamam arkadaşlar. Son ayak sıralamam. Son ayaktaki sıralamam şöyle söyleyeyim. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çimde. Burada e, Sky Shooter biliyorsunuz ben tek vermiştim. Burada e, bazı kişiler bilmeyebilir. Ama ben burada takibimde olan bir at var. on bir numara Kumsalım. E, bu at boş at değil. Rakip olarak onla on biri vereceğim arkadaşlar. Normalde on üç numara tek. Rakipte on on bir vereceğim. Yani sıralamam bu şekilde. Ee, bu arada altılıyı oynamak isteyen arkadaşlar, yani bakmak isteyenler tekrar videoya e, geriye dönüp izleyebilir. Hepinize bol şanslar, yazdığınız ganyan olsun. Bakalım birinci koşu kim gelecek, izleyip göreceğiz. Birinci koşu bakalım. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Abone olursanız destek verirseniz sevinirim. Hepinize bol şanslar.